Herkese merhaba, iyi akşamlar sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Hoş geldiniz Çözen Kazanır'a. Bugün de az önce Tuna Öztunç'un söylediği gibi dop dolu bir programla enerjimizde, dinamizmimizle birlikteyiz. Ben Alper Altun, T G R T Haber ekranlarında ve ortak canlı yayın yaptığımız T G R T E U ekranlarında saat tam yirmi birde yeniden karşınızdayız. seksen dokuzuncu bölümümüzde. E, ve bugün de on beş sorumuz olacak. Her zaman olduğu gibi formatımız bu şekilde. İlk on üç soru farklı kategorilerden matematik, geometri, kimya, biyoloji, fizik, hukuk, felsefe, aklınıza ne gelirse ve son zamanlarda yapımcımız Anıl Yılmaz'ın da katkısıyla çok farklı kategorilerde, mesela K P S S soruları, mesela yapılmaması gerekenler gibi pek çok farklı alandan sorularla e, sizlere hepimizin bilgi seviyesini artırmaya çalışıyoruz. Ve tabii ki ödül de veriyoruz. Her gün birinci olan, en yüksek puanı elde eden yarışmacımıza easycep nokta com'dan beş bin liralık tüm ürünlerde geçerli kupon kodu dağıtmayı sürdürüyoruz. Bugün de öyle olacak. Birincimize bu ödülü vereceğiz. Ve tabii ki ilk ona girenleri T G R T haber nokta com'dan da haber sitemizden de ilan edeceğiz. Aynı zamanda T G R T haber nokta com'dan e, şu anda yarışma bağlantı linkine tıkaraktan, e, tıklayaraktan haber sitemizden de bilgisayardan da yarışabilirsiniz. Q R kodu okutamıyorum diyorsanız. Ama Q R kodu okutabiliyorsanız, ki bilmeyenler için şöyle kısaca söyleyeyim. Sadece telefonunuzun ya da tabletinizin fotoğraf uygulamasını tıpkı fotoğraf çeker gibi açmanız yeterli. Ekrana yaklaştırdığınız an kodun üstüne e, zaten ortaya bir link çıkıyor. Ona tıkladığınızda da e, yarışmacı olabiliyorsunuz. S M S ya da mail ile saniyeler içerisinde, ki bu da sadece bir kereye mahsus oluyor. Sonraki yarışmalarda zaten kayıt olmanıza da gerek kalmıyor. Otomatikman hemen hızlıca yarışmacı olabiliyorsunuz. E, bunu da söyleyelim. Instagram'dan, X'ten, Facebook'tan, yani Çözen Kazanır'ı sosyal medya hesaplarından takip de ederseniz büyük bir avantajınız var. Bizim bir ekstra bir hediyemiz var diyelim. Bizi takip ettiğiniz için elli beş puanlık on üçüncü soruyu program başlamadan önce paylaşıyoruz. O yüzden de henüz şu anda bizi takip etmemiş olanlar varsa şimdiden takibe alsınlar. Instagram'dan özellikle Çözen Kazanır'ı on üçüncü soruyu şimdiden görebilirsiniz. Program başlamadan saatler önce her gün o sorunun ne olduğunu sizlere açıklamış oluyoruz. elli beş puan önde bir şekilde e, takip etmeyenlere göre başlamış oluyorsunuz bu programa. Şimdi çok kısa saniyeler içerisinde izleyeceğimiz tanıtımımıza bir bakalım. Ardından ilk soruyla Çözen Kazanır'a başlayalım.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. T G R T Haber ve T G R T E U'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan Q R kodu okutabilir ya da T G R T haber nokta com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız on beş adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez.
Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı ver, günün birincisi ol. easycep nokta com'dan tüm ürünlerde geçerli beş bin liralık kupon koduyla alışverişin keyfini çıkar.
Şöyle şu anda yarışmacı olabilmek için uğraşanlara birkaç saniye daha tanıyalım. Bu arada hangi kategoriler var bugün ondan bahsedeyim. Mesela ilk sorumuz mutfak kategorisinden, ikinci sorumuz coğrafyadan, üçüncü sorumuza baktığım zaman bir K P S S sorusu, daha önce K P S S sınavında çıkmış bir soru. Kelime bilgisi kategorisinden bir sorumuz var. Bunun dışında şöyle bir hızlıca baktığımda tarih var. Pek çok alandan sorularımız sizleri bekliyor. Her geçen soruda puanlar da biraz daha artıyor. Bunu da söyleyelim. Şu anda Q R kodu okutarak, ekranda gördüğünüz kare kodu okutarak yarışmacı olabiliyorsunuz. İlk sorumuz dediğim gibi mutfak kategorisinden sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Hazırsanız on puanlık sorumuz ekranlarınıza gelsin. Yumurta, sarımsak ve yoğurtla yapılan yemeğin adı nedir? A. Ali Nazik, B. Cacık, C. Haydari, D. Çılbır. Yumurta, sarımsak ve yoğurtla yapılıyor. Sizce bu şıktakilerden hangisi yemek? Evet, son saniyeler. Yani çok yüksek bir oran gelmeyebilir diye düşünüyorum. Biraz kafa karıştırıcı. Bakalım nasıl gelecek oranlar? Çılbır, D şıkkı doğru cevap. Evet, yüzde yetmiş iki ile başlamış olduk. Güzel bir oran. Çok yüksek olmasa da yüzde yirmi sekizde yanlış cevap oranı. Geçelim ikinci soruya. Bir soru geride kaldı. otuz saniyelik süre bitiyor. Her soruda süremiz böyle. Coğrafya kategorisinden on beş puanla çıkıyor bu arada sorumuzun değeri. İkinci soruyla devam edelim. Akdeniz ikliminin karakteristik bitki örtüsü hangisidir? A. Maki, B. Bozkır, C. Step, D. Tundra. Ortaokul günlerime, lise günlerime döndüm bir anda. Coğrafya sınavına hazırlanırken bu soruya da, bu bilgiye de kitaptan çalıştığımızı dün gibi hatırlıyorum. Evet, son saniyeler. Yüksek bir oran gelir diye düşünüyorum. Bakalım hem doğru cevaba hem oranlara. Maki, A şıkkı. Evet, yüzde doksan yüksek bir oran geldi düşündüğümüz gibi. Evet değerli izleyiciler, üçüncü soruya geçeceğim şimdi de. K P S S sorusu on beş puan değerinde sorumuz ve hemen ekranlarınıza getiriyoruz. Kitabesi günümüze ulaşan ilk e, Osmanlı Camisi günümüzde nerededir? Sorumuz bu şekilde. A. Ezine, B. Bismil, C. İznik ve D. Söğüt.
Evet, üçüncü sorumuzda son on saniyenin içerisindeyiz. Çok yüksek bir oranla başlamadık. yetmişler. İkinci soru yüksek. doksan. Bakalım bu kez yine bir tık düşebilir gibi geliyor bana. Umarım çok düşük olmaz. İşte ekranlarınıza yansıyor. İznik C şıkkı ve düştü. Daha da düştü. yüzde elli dokuz oldu. Doğru cevap oranı. yüzde kırk bir, hiç üzülmesin diyoruz. Elenmiyorsunuz. Tam gaz devam ediyoruz. Bu kez kelime bilgisi kategorisinden yirmi beş puanla Çözen Kazanır dördüncü soruyla devam ediyor. Hamamın diğer adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Termal, B. Isıdam, C. Spa ve D. Buharlama. Evet, son saniyeler ve sürenin sonuna geliyoruz. Doğru cevaba bakıyoruz. İşte ısıdam B şıkkı yüzde elli yüzde elli. Yarışmacılarımızın yarısı doğru cevap verirken yarısı da yanlış cevap verdi. Ben de ilk kez duymuştum bu kelimeyi. Kelime bilgisi, kelime hazinemizi artırıyoruz. Beşinci soruya geçiyoruz. Bu kez de yine mutfak kategorisinden yirmi beş puanlık bir soruyla devam ediyoruz. Limonata yaparken aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz? A. Limon, B. Şeker, C. Su, D. Zeytinyağı. Bugünlerde ben de limonataya takmış durumdayım. Böyle litre litre evde yapıyorum. Üzerine de buz atıp keyifle doğal, katkısız bir içecek. Herhalde ayrandan sonra ikinci milli içeceğimizdir diye düşünüyorum. Mükemmel bir lezzeti var bana göre. Sürenin sonuna geliyoruz. Evet, işte ekranda tabii ki zeytinyağı olmaz. D şıkkı yüzde doksan sekiz. Evet, e, rekorumuzu egale ettik bu arada. En yüksek daha önce de yüzde doksan sekizi görmüştük. on soru var daha önümüzde. beş soru geride kaldı. Q R kod ekranda durmaya devam ediyor. Neden? Yarışmacı olabilirsiniz diye. Hala vaktiniz var. Geç kalmış değilsiniz. Birinci olabilirsiniz. Şu anda bile yarışmaya katılsanız bunu da söylemiş olalım ve altıncı soruya geçelim. Tarih diyeceğiz. Kategorimiz bu. Puanımız ise otuz. İşte altıncı soru. Kurtuluş Savaşı hangi yıllar arasında olmuştur? A. bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on altı, B. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz, C. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on dokuz ve D. bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki. Şıklar böyle.
Son beş saniye. Ve sürenin sonuna geliyoruz. Doğru cevaba bakıyoruz. İşte ekranda bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki doğru cevap oranı yüzde altmış beş. Geçtik yedinci soruya. Uzay ve havacılık alanından otuz puanlık sorumuz ekranlarınıza geliyor. Uzaya ilk giden insan hangi millettendir? A. Amerikan, B. Rus, C. Alman, D. Japon. Büyük ihtimalle iki şık arasında kararsız kalmışsınızdır. Acaba hangisi? İkisinin arasında, iki devletin arasında büyük bir rekabet, uzay rekabeti yaşanıyordu o yıllarda. ellilerde, altmışlarda. Evet, zaman doldu. Rus tabii ki B şıkkı yüzde altmışa yüzde kırk çıktı doğru cevap oranı. İlk giden uzay insanı da Yuri Gagarin diye hatırlıyorum. yedinci sorudan sonra geçiyoruz sekizinci soruya. Tıp diyeceğiz bu kez de. Tıp alanından otuz beş puanlık sekizinci sorumuz ekranlarınıza yansıyor. Ağızda eritilerek kullanılan ilaca ne ad verilir? A şıkkı hap, B şıkkı draje, C şıkkı pastil, D şıkkı fitil. Süremiz hızla ilerliyor. Herhangi bir fikriniz olmadığında dahi mutlaka bir şıkkı işaretleyin diyoruz. Bir şey kaybetmezsiniz. Belki doğru cevaba denk gelirsiniz. O yüzden bilmeseniz dahi mutlaka size en yakın gelen şıkka basın. Bakalım doğru cevap neymiş? Evet, ekranlarda pastil C şıkkı yüzde seksen iki doğru cevap oranı. Tebrik ediyoruz yarışmacılarımızı. Geçiyoruz dokuzuncu soruya. Bu kez de kategorimiz matematik. Puanımızsa otuz beş. Bakalım zor mu kolay mı oranlardan birazdan anlayacağız. Önce soru. altmış liralık bir ürüne yüzde otuz zam yapılırsa kaç lira olur? A yetmiş iki, B yetmiş altı, C yetmiş sekiz, D seksen iki. Yüzdelik hesaplamalar nasıl oluyordu? Önce yüzde onunu bulmak lazım. altmışın yüzde onu altı. Ne yapacağız onu? Kaçla çarpacağız? Biraz ipucu vermeye çalıştım ama. Peki oranlara bakalım. Zor muymuş, kolay mıymış sorumuz. yetmiş sekiz C şıkkı ve doğru cevap oranı da yüzde yetmiş, yanlış yüzde otuz olarak gözüküyor. onuncu soruya bakıyoruz şimdi de ekonomi diyoruz. Matematikten sonra ekonomiye geçtik ve puanımız da kırka yükseldi. İşte onuncu soru. İtalya'nın Euro'dan önceki para birimi nedir? A. Liret, B. Manat, C. Mark, D. Dolar. Zaten Cuma günü ya da Perşembeydi sanırım Manat'ın hangi ülkenin para birimi olduğunu söylemiştik.
Bir sorumuzda Almanya'dan bizi izleyen gurbetçilerimiz de T G R T U üzerinden bir şıkkı daha otomatikman elemişlerdir. Evet, doğru cevaba bakıyoruz. Tabii ki İtalyan liretiydi. A şıkkı yüzde yetmiş doğru cevap oranı. Tebrikler. Ve on soru geride kaldı. beş sorumuz daha var ve puan değeri altı yüz kırk bu beş sorunun. Yani hala şu anda bile yarışmacı olursanız birinci olabilirsiniz. altı yüz kırk puanla rahat rahat pek çok kişi birinci oldu bu programda. Ve tabii ki Instagram sorumuz, sosyal medya sorumuz az sonra geliyor. Bakmadıysanız muhakkak Çözen Kazanır'ın Instagram, X ve Facebook hesabına şimdiden bakın, on üçüncü soruyu görün diyorum. on birinci sorumuzu sormak için önce kategorisinden bahsediyorum. Bilim diyeceğiz. kırk puanlık on birinci sorumuzu şimdi göreceğiz. Göze rengini veren damarlı bölge nedir? A. Iris, B. A tabaka, C. Retina, D. Reçina. Şıklar biraz şaşırtmacalı. Son on saniyenin içerisindeyiz. Ve süremizin sonuna geliyoruz. Doğru cevaba bakıyoruz öncelikle. Tabii ki iris A şıkkı yüzde altmış iki çıktı. Doğru cevap oranı şıklardaki yanıltma dolayısıyla retina diyenler de çokça fazla sanırım. on ikinci soruya geçiyoruz. Bu kez de dünya sineması diyeceğiz. Puanımız da kırk beşe yükseliyor. İşte on ikinci soru. Avatar filminin yönetmeni kimdir? A. James Cameron, B. Peter Jackson, C. Christopher Nolan, D. Steven Spielberg. Avatar filminin yönetmeni acaba hangisi? Yakın zamanda Avatar iki de yayınlandı yıllar sonra. Kolay bir soru değil. Ama en azından yüzde altmışlar, yüzde yetmişler bekliyorum. Bakalım göreceğiz oranları. İşte ekrana geliyor doğru cevap. James Cameron A şıkkı. Evet, yüzde altmış beş geldi doğru cevap oranı. Tebrikler. Yanlış cevap verenler de yüzde otuz beş. Sosyal medya sorusuna geçiyoruz değerli izleyiciler. Günün Joker sorusu başlığıyla Instagram'dan paylaşmıştık. Bugün bizi takip etmeyenler yarın için, yarınki program için şimdiden takip etsinler ya da ben az sonra veda ettiğimde, çünkü bizi takip edenler ne soracağımı şu anda biliyorlar. İlk saniyede doğru cevabı onlar işaretleyecekler. Müzik kategorisinden elli beş puanlık sosyal medya sorumuz ekranlarınıza geliyor. Hercai, Sevemem, Cici Kız isimli şarkılarıyla tanıdığımız sanatçı kimdir? A. Burak Kut, B. Çelik, C. Mirkelam, D. Hakan Peker.
Hercai, sevemem, cici kız. Bu soruyu birazdan tekrar vereceğiz. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan New York'ta konuşuyor. Canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz.